Hello, merhaba. Um, sevgili arkadaşlar, çok zaman oldu. Yani uh, son video uh, çekmekten uh, çok zaman oldu. Um, benim saç birazcık kirli şimdi. Çünkü ben uh, duş yapmaktan geldim. Um, ama belki <laughs> o zaman kirli değil ya da temiz oluyor. Aa, neyse. Um, neredeydim? Um, o kadar hafta için yani. Aa, çok hafta yani belki altı yedi hafta oldu. Um, o zamanı boyunca ben neredeydim, ne yapıyordum? Um, ben Türkçe e, öğrenmiyordum <laughs> kesinde maalesef. Um, yani dönemde çok sınavlar geldi, çok e, ödevler geldi. E, o yüzden ben um, e, video çekmedim. Ama bu bahane e, um, iyi değil <laughs> aslında. E, çünkü yani e, kesinde ben video e, çekebilir bilirdim, çekebilirdim. Um, ama ben yapmadım. Galiba um, galiba birazcık uh, korktuğum için yani video çekmekten korktuğum e, korktuğum için, evet, korktuğum için <laughs> gramerler e, um, yani görüyordum. Um, evet <laughs> birazcık video çekmekten e, korktuğum için ben e, bu videolar yapmıyordum. Um, neden korkuyordum? Um, çünkü aslında ben uh, böyle hissediyordum. Um, Benim Türkçem iyi olmuyordu. Yani e, tabii ki eğer e, tabii ki eğer ders çalışmıyorsan bir şey için um, o şeyi iyi olmayacak. Tabii ki. Um, ama ben yani benim motivasyonum um, aşağıda gitti. <laughs> Bilmiyorum eğer do- doğruysa. Um, ve kitap, iyi bir kitap gramerler için ben uh, bulamam. Um, o yüzden um, o yüzden pardon bir dakika. Pardon, uh, o da arkadaşım uh, uyumaya uh, gidiyor. Um, yani o şimdi yatıyor, o yüzden um, bu video um, birazcık kısa olacak. Neyse, ben ne diyordum? Uh, evet, iyi bir iyi bir gramer için kitap, yani gramer kitabı ben bulamıyordum. Yani İstanbul e, kitaplar var. Yani onun e, ondan e, çok insanlar öğrendi öğrendi. Yani Türkçe. Ama normalde normalde um, bir öğretmenle uh, yani ders çalışıyorlar. Uh, öğrenenler yani. Türkçe öğrenenler. O kitaplarla. O yüzden yani ben uh, o kitaptan o kitaplardan öğrenmeye başladım ama yani benim için iyi değildi. Yani um, uh, o yüzden um, yani birazcık motivasyonum um, um, aşağıda aşağı aşağı uh, gitti. Um, ve şimdi şimdilik ben bilmiyorum ne yapsam. Yani hala Türkçe öğrenmek yani benim için çok önemli bir şey.
Um, ve çok istiyorum yani öğrenmek, e, öğrenmeyi çok istiyorum. Um, ama ben bilmiyorum yani ne yapsam. Eğer bir tavsiye e, varsa yani e, tavsiyeniz varsa um, lütfen bana ver verin. Um, ve Türk arkadaşlar ben uh, yapmadım um, maalesef. Çünkü yani üniversitede yabancılar ve Türkler arasındaki um, çok yer var. Yani um, uh, yani birazcık zor um, uh, taş, ta, ta- tanışmak, pardon, taşınmak, uh, yok. Taşınmak, tanışmak. Ben her zaman yani hep unutuyorum. Um, tanıştığımızı memnun oldum. Evet, tanışmak birazcık zor. Um, ve o yüzden yani ben um, ben hatta denemiyorum yani. <laughs> Um, ama denemem lazım kesinlikle. Um, şimdilik uh, yani biraz arkadaşlarım var. O um, yani biraz um, Türkçe öğrenenler arkadaşlarım var. Uh, öğrenen arkadaşlarım var. Pardon. Um, ondan ben yani soracağım. Yani nasıl Türkçe öğrendin? Hangi kitaplardan? Ve o iyi seviyeye e, öğrendi. Um, um, ve yani bu kadar <laughs> aslında. Um, onun dışında son zamanlarda ben um, e, yani benim dönemim um, bitir e, bitirmek üzere. Um, onun için ben e, ders çalışıyorum ama da, <laughs> yani aslında ders çalışmıyorum ama ders çalışmam çalışmam çok lazım. Um, Ve yani ondan sonra ben galiba Pakistan'a gideceğim. Um, bir ay için. Ve yani inşallah orada oraya uh, da ben Türkçe öğreneceğim. Um, evet bu kadar. Eğer bir tavsiye uh, tavsiyeniz varsa uh, lütfen bana ver. Bilmiyorum eğer benim Türkçem daha iyi oldu. Uh, um, olduysa pardon. Bilmiyorum eğer <laughs> doğru e, konuşuyorum, e, konuşuyorsam. Bu da yani ben Urducadan um, çeviriyorum. O yüzden böyle konuşuyorum. Um, evet, lütfen tavsiye e, ed, edin bana. Um, ve hoşça kal. Um, inşallah daha um, videolar um, yapacağım. Yani gelecek haftada. Um, selam, hoşça kal.